Ailemden dayımın numarasını bulup işte kızınızın ölüm haberini üç dört gün içinde alırsınız gibi bir beyanda bulunmuş.
Ünlü fenomene dehşeti yaşatan eski sevgilisi cezaevinden çıkar çıkmaz ölüm tehdidi yağdırmıştı. yirmi dört saat geçmeden ikinci kez gözaltına alınan Berk Çetin bu kez ev hapsi cezası aldı.
Bu insan şu an bir plan yapıyor ve bunu aleni bir şekilde çok da gurur duyarak söylüyor.
İnternet fenomeni Danla Bilic'in eski erkek arkadaşı Berk Çetin ayrılmayı hazmedemeyince yapmadığını bırakmamış, genç kadına defalarca saldırmaya kalkmıştı.
Altı kere ihlal var.
Tüm bunları uzaklaştırma kararına rağmen yaptı ve çok geçmeden tutuklandı. Hatta annesi ilk duruşma öncesi tedavi edilmesi gerekiyor diyerek ihbarda bulunmuştu.
Ben bayağı televizyonlarda izlediğim şeyi yaşıyorum.
Ama korkulan olduğu ilk duruşmada Berk Çetin tahliye edildi. Çok geçmeden Danla Bilic'in dayısını arayıp tehditler yağdırdı.
Bizi artık hapishaneler mi koruyacak, akıl hastaneleri mi iyileştirecek bu insanları bilmiyorum ama bu insan şu an dışarıda.
Danla Bilic'in tepkisi sonrası o zorba Eyüp Sultan da bir adreste tekrar gözaltına alındı. Çıkarıldığı mahkemece ev hapsi cezasına mahkum edildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'la görüştüğünü ifade eden Danla Biliç yaptığı paylaşımda hiçbir kadının böyle şeyler yaşamamasını, yaşayanların da sonsuz korunmasını diliyorum. Başka elimden bir şey gelmiyor dedi.